Hola, ¿cómo estás?
Hola. <laughs> Cansada.
¿Cuál es tu nombre?
Naty.
Naty, ¿de dónde eres, Naty?
De Venezuela.
Vamos.
Largo.
Vamos.
Es muy largo.
¿Cómo se llama? Me gusta tu cabello.
Ah, gracias.
Muy linda.
Gracias.
Sí. Oh. ¿Tú? ¿Cómo estás?
Bien. <laughs> Naty.
¿Cómo se llama? Naty. Me llamo Farkin. Mucho gusto. Mucho gusto. Boom. Boom. Abi, görüyorsunuz merdivenleri. Tam 700 basamak zirveye. Bayağı zorlu olacak. Manzara da muhteşem burada. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Şimdi Medellin'den Guatape'ye gitmek için bilet alacağız. Otobüs bileti, lokal bir otobüsle yaklaşık 2 saatlik bir yolculukla Kolombiya'nın en güzel turistik atraksiyonlarından biri olan Guatape'ye gidiyoruz. Birazdan bilet alacağız. O zaman Guatape'nin muhteşem doğa manzarasında görüşelim arkadaşlar. Evet, Medellin'de Terminal de Norte'ye geldikten sonra arkadaşlar 14 numaralı bilet gişesini buluyorsunuz. Buradan biletinizi Guatape'ye alıyorsunuz 15.000 pesoya. Biz de şimdi birazdan biletimizi alacağız. San Rafael Guatape.
907.
Sí, acá. Sí, gracias. Arkadaşlar bu da otobüsümüz. Guatape Peñol. Sí. Vamos. Vamos. Cinco. Nere la? 5 bura mı? Ha. 5 6. Listo. Yanımda kim var? Kanalın yeni starı. Kanalın yeni starı. Kanal bundan sonra patlayacak. Burak. Kanalı patlatacağım mı kardeşim?
Hayırlısıyla inşallah.
Şimdi Guatape'ye gidiyoruz arkadaşlar. Burak Medellin'e geldi. Bir haftadır Medellin'deydik. Şimdi biraz etrafı dolaştırıyorum Burak'ı. Kolombiya Gang, Latino Gang kalmasın. Guatape'de görüşürüz.
Caballero, la esperanza, mamita, la confianza.
Rapçi geldi kanka, rapçi geldi hanım.
Hey, lo que solo enseña el tiempo, caballero, la distancia.
Otobüse rapçi geldi hanım.
Ora por lo que anhela Alexi, eso lo elige. Comprende tal motivo de lo que has pasado, de lo que has vivido.
Yo yo.
Lo has sabido, lo has ha caído en su refrán. Piensa perdido, consciente de su afán. ¿Dónde están los que dicen leales? En medio del apuro la palabra que vales. Dime cuánto vales. Lo sé, cantinero que te escucha. Que yeah.
Amigo. Yo yo.
Y ese Lucio es el ángel de luz.
Hola. <laughs>
Yeah. Sí, una vez más. Rumbo al Peñol, Guatapé. La Piedra, Guatapé, yes, yes.
Guatape, Kolombiya, Latino Gang. <laughs> Latino Gang.
Yeah.
Evet arkadaşlar, demin otobüsümüze rapçi geldi, gördünüz. Burası Kolombiya. Böyle şeyler olağan. İnsanları neşelendirmek için otobüsümüze geldi bir rapçi, değil mi?
Evet.
Ortam şenlendi bir anda. Eso es Colombia.
Soy de Colombia. Soy de Medellin.
Soy de Medellin. Camı açsana bro. Aç camı, aç, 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 aç. Havalansın. Kolombiya havası girsin içeri. Oo. Bueno, bueno amigo. Bueno, bueno. Telefon düşüyormuş şimdi.
O geride.
Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run, this is what we waited for. Oh yeah. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts.
Tuk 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 tuk. Si.
Vamos a caballo, caballo.
Peñón.
Horse, Caballo lo llevo a caballo.
Ah, Peñón. Caballo, no, no, no caballo, no caballo.
No caballo.
Tuk tuk. Yes. Tres, tres. Posible? Sí.
Tres.
Vamos. Vamos. Not like the ones in Thailand. Thailand more colorful. Thailand.
Mira ese.
Da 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 da. Arkadaşlar şimdi buradan tuktuka bindik. 10.000 peso kayanın aşağısındaki başlangıç noktasına kadar götürüyor. Ama tuktuk bizim Asya'daki tuktuklara benzemiyor değil mi Burak?
Aynen. Asya'dakiler
Asya'dakiler daha güzel, daha şekil, daha böyle pavyon tarzı. Burada o kadar pavyon tarzı değil. Yollar da leş. Amigo, rapido, rapido, por favor. Evet, kayanın giriş noktasına geldik. Birazdan tırmanacağız.
Sí.
Sí, hermoso.
No elevator. No elevator acá.
No
Escalator.
¿Es qué?
¿Cómo se dice elevator en español?
Elevador.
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 Elevador. Holy shit. Birazdan tırmanacağız. Tam 700 basamak var. 700 basamak yukarı tırmanacağız. Burada küçük bir kasaba merkezi var. Ve arkamda da kaya. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Buena, buena.
Hola amigo, ¿cómo estás? ¿Cómo se llama?
Ángel.
Angelo, Farkin.
¿Dónde viene?
Yeah. Soy de Türkiye.
Turquía.
Sí.
Bien.
Yeah, con mis amigos.
Colombia bonito.
Sí, exacto, me gusta.
Ah, quédese por acá. Ya, ya fue el pueblo de Guatapé.
¿Qué es? Ah, mi primera vez acá. Yo vivo en Medellín.
Sí.
But nuevo en Medellín, nuevo en Colombia, para aprender español.
¿Y de dónde?
Mis amigos.
¿Dónde es usted?
Ecuador.
Ah, de todos los, anda con todos los países usted. Falta que ande conmigo. Colombia, Ecuador.
Parece Colombia, ¿no?
Sí, ya me parece de Medellín.
Yo me parezco a Colombia o México.
Pareja, pareja.
¿Ah?
Parece de Bogotá.
Sí.
De Bogotá, parece.
Para Bogota. Chico, chico de Bogota. Sí. Yukarıda bir Instagram fotoğraf spotu koymuşlar. Şimdi Instagram fotoğraf spotuna çıkıyoruz. Tam böyle kayayı ve arkadaki manzarayı çok iyi görüyor. Oradan bir Instagram shotlarımızı alalım chicos. Entonces vamos a climb there. Tabii. Görüyorsunuz merdivenleri. Tam 700 basamak zirveye. Bayağı zorlu olacak. Manzara da muhteşem burada. Al bırak şunu. Gracias. Merdivenler başladı. Tam 700 adet.
Vamos.
Largo.
Vamos.
Es muy largo.
¿Cómo se llama? Me gusta tu cabello.
Ah, gracias.
Muy linda.
Gracias.
Sí. ¿De dónde eres?
Cartagena.
Cartagena es el mejor. Sí. Vamos a Cartagena. Ciao. Feliz día.
Senin ağzın.
Veronica, say hi to my YouTube channel. <laughs> Turkish guys want to follow you, Veronica. They like you a lot in Turkey. In Turkey, los chicos de Turkey gustan las chicas de Ecuador. Burak çekil. Yoksa senin popon görüntüde hep. Arkadaşlar, manzarayı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Burak Emmi, ne diyorsun? Bueno. Bueno.
Muy bueno.
Muy bueno.
Muy bueno.
En serio.
Le mejor.
<laughs> Le mejor. El mejor. Correcto, cierto. Arkadaşlar, ne ağır şartlar altında size vlog yapıyorum. Artık bir like atarsınız videoya. Sabote etme videomu, sabote etme. Veronica nerede lan, öldü mü? Veronica!
Yes.
Estás muerta ahora. Estás muy cansada ahora. Manzara muazzam ötesi gerçekten. Kolombiya güzel memleket. Oğlum şunu gerçek zannettim lan.
Meryem Hanım.
Meryem'i. Vallahi billahi gerçek zannettim Meryem'i. Evet. İlk gözlem noktasına geldik. Ve Meryem Ana bizi karşıladı arkadaşlar. Bakın burada kim var? Meryem Ana. Meryem Ana burada. Son basamaklar arkadaşlar. Burak, nasıl hissediyorsun kendini?
Muy bonito. Muy bien.
Son basamaklar. Estás cansada. <laughs> Ah. Ah. Evet.
Oh. Burak, nasıl hissediyorsun kendini?
Muy bien.
Muy bien.
Muy mal.
So, ¿tú? ¿Cómo estás?
Bien.
¿Cómo se llama?
Naty.
Naty. Me llamo Farkin. Mucho gusto. Mucho gusto. Boom. Boom. Bitti Burak. Burak bitti mi?
Ben de bittim.
Bitti mi? Si. Si. Acá. Acá. Buena. So, hola, ¿cómo estás?
Hola. <laughs> Cansada.
¿Cuál es tu nombre?
Naty.
Naty, ¿de dónde eres, Naty?
De Venezuela.
Venezuela. Oh, muy buena. Soy de Turquía. Yani tengo una canal de YouTube.
Un placer.
Sí, yani dice vlog para mi YouTube.
<laughs> Ok.
Sí. Muy, muy bonita la mujer de Venezuela. Sí.
Gracias.
<laughs> Sí. So, ¿de dónde vives?
Venezuela, pero vivo en Ecuador.
Venezuela. So, estás de vacaciones ahora.
Sí, estoy de vacaciones.
So, ¿qué la ciudad es?
En Medellín.
Colombia. Medellín. So,
En el Brigado, algo así.
después de Guatape, vas a estar en Medellín.
Sí.
Ah, a mí también.
Ah, ya.
Ya nos vemos en Medellín.
<laughs> Ok.
¿Ok?
Sí.
Para tomar algo.
Ok.
¿Te gusta tomar?
Sí.
<laughs> Bueno.
Chao.
Sí,
Tiranos una foto ya.
vamos a terminar.
Ay.
Ya, gracias.
Tiranos una foto ya.
Ya, si quieres tomar foto.
Tírame una foto, sí. Tírame una.
Puede. Evet, son kısma geldik. ¿Cómo te gusta la vista acá?
Muy linda.
Muy linda.
Sí.
Sí. Wow, perfecto. Bueno.
Acá.
A mí, a mí.
¿Quieres tomar foto acá?
No, me va a hacer un video completa y después va a ser así.
No. Un video. Ah, para Instagram.
¿Sabes?
Sí, sí. Okay. Vamos, Naty. ¿Te gusta? Las fotos buenas.
Sí, ¿sabes? Mira, ve, hágame un video así, ve.
¿Mm?
Lo hace completo, completo, lento y después va a hacer así. Para subirlo en TikTok.
Ha, okay.
¿Tienes TikTok?
Para TikTok. Size birazcık da buranın hikayesinden bahsedeyim. Bu gördüğünüz arkamdaki alan aslında toprak, dağlık alan. Zamanında 1970'lerde buraya baraj projesi yapıyorlar. Bu baraj projesi yüzünden aynı bizim Hasankeyf'teki gibi bu coğrafya tamamen sular altında kalıyor. Ve sular altında kaldıktan sonra gördüğünüz manzara ortaya çıkıyor. Yani göl oluşumu başlıyor. Yani bizim Hasankeyf'e kaderi gibi düşünebilirsiniz Guatape'nin kaderini. Hasankeyf ve Guatape aynı kaderi paylaşıyor. İkisi de baraj gölü oluşmasıyla kaderine terk ediliyor. Tabii Hasankeyf'teki olay, Hasankeyf'in tarihi tamamen yok oluyor. Ama burada ise, Guatape'de ise gördüğünüz gibi baraj altında kalan bölge resmen doğal bir güzelliğe dönüşüp tamamen turistleri buraya çekiyor. Ve şu anda Kolombiya'nın en fazla turist alan atraksiyonlarından biri Guatape, Kolombiya. Bueno, yeah. So, sí, vamos a terminar en ciao de Turquía.
Chao. Tira una foto ya. Chao.
Ciao Türkiye.
<laughs>
Ciao.